Ve şimdi hep birlikte İsa Mesih'e koca bir alkış verelim. Bu toplantının iyi bir toplantı olabilmesi tamamen bize bağlı. Çünkü Rab her zaman aynıdır. Rab Tanrı bunun sözünü vermiştir. İsa Mesih bunun gerçek olduğunu bizzat kendi söylemiştir. Aranızdan iki ya da daha fazla kişi benim adımda bir araya gelirse ben de orada onların arasında olurum demiştir. Bugün biz onun adında toplandığımız için İsa burada aramızdadır. Rab hiç değişmez. Dün neyse bugün de aynısıdır. Yani yarın da aynısı olacaktır. Sonsuza kadar hep aynı kalacaktır. Rab asla değişimlerden geçmez. Eğer yüreklerimizi onun önünde gerçekten açar ve imanla Rabbin yüzünü ararsak, Rabbin bize verdiği yönergeye uyarsak cömertçe ve bolca bereketleniriz. Markos 6. bölümde yaşanmış bir olaydan çok önemli bir ders çıkarıyoruz. İsa suyun üzerinde yürüyerek Rabbin gücünü yanındakilere göstermişti. Markos 6. bölüm 55 ve 56. ayette şu sözlerin yazılı olduğunu görüyoruz. Bu ayetler Rabbin bugün bize sunduğu önemli ve güzel mesajları içeriyor sevgili dostlarım. Şimdi hep birlikte Markos'u açalım. 6, 54, 56 arası. 54. Onlar tekneden inince halk İsa'yı hemen tanıdı. 55. Bazıları koşarak bütün yöreyi dolaştı. İsa'nın bulunduğu yeri öğrenenler hastaları şilteleriyle oraya götürmeye başladılar. 56. Köy olsun, kent ya da çiftlik olsun, İsa'nın gittiği her yerde hastaları meydanlara yatırıyor, sadece giysisinin eteğine dokunmalarına izin vermesi için yalvarıyorlardı. Dokunanların hepsi de iyileşti. Eğer tek bir şey yapmamış olsalar, hastalarını büyük bir çaba sarf ederek İsa'nın gittiği her yere taşımaları hiçbir şeye yaramayacaktı. Eğer İsa'nın giysisinin eteğine dokunmasalardı, oraya kadar gitmeleri hiçbir işe yaramazdı. Kardeşler, bugün de bunun aynısı geçerli. Burada kendimi İsa Mesih'e adamış bir şekilde onun meshedişiyle duruyorum. Sizler için dua etmeye tamamen hazırım. Bugün buraya ihtiyaçlarınız için gelip Rab tarafından bereketlenmeyi isteyebilirsiniz. Ama eğer gereken şeyi yapmazsanız, İsa'ya dokunmazsanız hiçbir şey olmaz. İsa'ya dokunmak demek yüreğinize söylediği şeylere tutunmak, bereketlerinizi sahiplenmek ve ilan etmektir. Bu olmadan hiçbir şey olmaz. Buradaki herkes bunu yaşayabilir. Ekranları başından izleyen herkes bunu yaşayabilir. Nerede olduğunuz hiç önemli değil. Bunun bu çağda yaşayan neslin İsa Mesih zamanında yaşayan nesilden bir farkı yoktur. Ne onlar daha ayrıcalıklıydı ne de biz daha ayrıcalıklıyız. Bu konuda hiçbir farkımız yoktur.
Yani o dönemdekiler de aynı, biz de aynıyız demektir kardeşlerim. Hayır, o durumda olan şey insanların Rabbin sözüne güvenmesiydi. Hasta olan insanları yataklarıyla birlikte getirirler ve İsa onları iyileştirir. İsa'nın size söylediklerine dikkat edin. İsa vaaz veriyordu ve insanlar gelip ona dokunmak için çaba sarf ediyordu. Ve ona dokunanlardan her bir tanesi iyileşti. Bunun üzerinde biraz düşünün. Hani bazı insanların doğuştan bereketli olduklarını, bazılarının ise doğuştan lanetli olduklarını iddia eden bir düşünce vardı. Bazılarının kaderinde cennete, bazılarının kaderinde cehenneme gitmek vardı. Ne kadar büyük bir yalan değil mi? Çünkü bu büyük kalabalığın ortasında İsa'nın gidip dokunmayı seçtiği kişiler iyileşmemişti. Onları İsa seçmemişti. Ona dokunmayı isteyip bunun için uğraşanlar iyileşti. Bugün de aynı şey geçerli. Eğer gerçek bir çaba göstermezseniz karşılığında bir şey alamazsınız. Müjdeyi ilk kez duyduğum zaman bir çaba gösterdim ve hayatımı İsa'ya verdim. Henüz 6 yaşındaydım. Ailemde bunu yapan ilk kişi bendim. Sonra İsa Mesih'e sadık kalmaya devam ettim. Benim kardeşlerimden hiçbiri kiliseye gitmedi. Bu benim için bir problem değildi çünkü onların kararıydı. Ama bir gün kutsal yazılarda öğrendim ki eğer ailemin kurtuluşunu istersem Rab onu bana verecekti. Henüz küçük bir çocukken dua etmeye başladım. Rab Tanrım, işte ben sana geldim. Şimdi anne babamın ve kardeşlerimin de sana gelmelerini istiyorum. Başka bir ifadeyle ben yapmam gerekeni yapmış, gerçek bir çaba göstermiştim. İsa'yı izleyenler de hastalarını ona getirmişlerdi. 56. ayete tekrar bakalım. Markos 6:56. Köy olsun, kent ya da çiftlik olsun, İsa'nın gittiği her yerde hastaları meydanlara yatırıyor, sadece giysisinin eteğine dokunmalarına izin vermesi için yalvarıyorlardı. Dokunanların hepsi de iyileşti. İsa'ya dokunanlar hasta olanlardı. İnsanlar hastalarını ona getirip yalvardılar. Efendimiz size dokunmalarına izin verin dediler. İsa vaaz veriyordu o sırada. Emek veren herkes İsa Mesih'e dokunma şansı buldu ve anında iyileşti. Aynı şey bugün de geçerli. Ben hiçbir şey yapamıyorum demeyin. Siz yapmanız gereken şeyi yapmadan ötesi olmaz. Eğer çok zorlu bir durumla karşı karşıyaysanız, eğer çözülmesi gereken bir probleminiz varsa, sizi rahatsız eden bir şey varsa Rabbi aramaya başlayın. Baba, senin rehberliğine ihtiyacım var. Sana nasıl dokunacağımı öğrenmek istiyorum. Hayatımı bereketlemeni istiyorum. Kesinlikle emin olabilirsiniz ki bu duayı ettiğiniz anda Rab Tanrı size dokunmaya ve hayatınızı yönlendirmeye başlayacaktır. Size neyi yanlış yaptığınızı gösterecek ve düzeltmeye ikna edecektir. Kurtulduğunuzu hissedeceksiniz. Esiri olduğunuz belli yanlışlardan kurtulduğunuzu göreceksiniz. Onlardan tiksineceksiniz, bıkacaksınız. Rab sizi hazırlayacak. Sonra bir gün Efendinizle yüz yüze geleceksiniz. O gün bugün de olabilir, yarın da olabilir. Sonunda ona dokunacaksınız ve o sizi bereketleyecek. Kutsal kitaplarınızı açın şimdi lütfen. 17. mezmurdan devam edeceğiz. Bu mezmura birkaç program öncesinde başlamıştık.
Bu bölümün size çok faydası dokunacağını düşünüyorum. 17. Mezmur Kral Davut'un yazdığı bir bölümdür ve içerisinde birçok ders vardır. Başından beri programlarımızı takip edenler biliyorlar. İlk ayetten başlayıp 6. ayete kadar gelmiştik. Bu çalışmalarda büyük ruhsal anlayışlara sahip olduğunuza eminim. Rabbin bereketlerini almak için ne yapmamız gerektiği konusunda konuştuk. Şundan her zaman bahsetmiştim. Rabbin açıklamaları bazen doğrudan, bazense dolaylı olarak ulaşır. İsa Mesih benzetmeler kullanarak öğretmiştir. Bize de Rab bir şeyler açıkladığı zaman bu önümüzde açılan bir yol gibidir. Hemen ardından Rab'be biz bu yolda yürürken rehberlik etmesi için dua etmeliyiz. Böylece Rabbin bize verdiği ve bize ait olan şeylerin farkına varabiliriz. Rabbin bereketlerini böylece hayatımıza alabiliriz. Bu bölümün 7. ayetinde mezmur yazarı Davut şöyle diyor. Mezmurlar 17:7. Göster harika sevgini, ey sana sığınanları saldırganlardan sağ eliyle kurtaran. Doğruyu söylemek gerekirse Rab Tanrı hayatınızda bir mucize yaptığında o mucize Rabbin yapmak istediklerinin sonuncusu değildir. Bir fiziksel şifa, bir kurtuluş mucizesi ya da bir finansal başarı mucizesi sadece bir mucize serisinin başlangıcıdır. O mucizeler asla hayatınızda son bulmayacaktır. Ama şeytan ne yapar biliyor musunuz? İnsanların akıllarına girip yaşadıkları mucizeleri unutmaları için uğraşır. Birçok insanın bu tuzağa düştüğünü görmüştüm. Bir genç adamı hatırlıyorum. Devam ettiğim bir kiliseye geliyordu. Orada bir pastör vardı. Amerikalı bir pastördü o. Kanserli bir çocuk vardı. Kolunun bir bölümünde kanser vardı. Korkunç bir durumdu yaşadığı durum. Tıp okuyordu ama bırakmak zorunda kaldı çünkü fazla ömrü kalmamıştı. Kolu sargılar içindeydi, korkunç görünüyordu. Bu Amerikalı pastör ellerini onun üzerine koydu. O anda İsa ile bir tecrübe yaşadı. Dedi ki genç adam, Rab çalışıyor. Rab seninle bir anlaşma yapmak için uğraşıyor. Senin durumun çok ciddi, tedavi edilemez. Çocuk bunları doğruladı. Evet dedi, doğru. Pastör devam etti. Rab seni hizmetine çağırdı ama sen bunu istememişsin. Çocuk evet dedi, doğru. Ve pastör devam etti. Ama Rab diyor ki bu kararı şimdi verirsen seni bugün iyileştirecek. Ve çocuk kabul etti. Rabbi dinleyeceğini söyledi. Bunda samimisin, öyle değil mi? Evet dedi çocuk. O zaman şifanı bulacaksın. Ertesi gün çocuk doktora gitti ve doktor baktığında kolunda artık kanser olmadığını söyledi. Gerçekten de çocuk iyileşmişti. Onu daha sonra bir kez daha gördüm kilisemizde. Sonra hiç görmedim, ortadan kaybolmuştu. Oradaki herkes bu konu hakkında konuşuyordu. Genç adamlar, genç kızlar, yetişkinler, hepimiz konuşuyorduk. Nereye gitti bu genç adam? Orada olan şey çok güzel ve harika bir mucizeydi. Bir ay sonra pastörümüz dedi ki çok üzgünüm. Sonra neden üzgün olduğunu açıkladı. Bir gün bir sokaktan geçerken dondurma almak için bir dükkana girmiş. Orada bu genç adamı görmüş. Ona sormuş, nerelerdeydin sen? Çocuk demiş ki evet, Rab bana şifa verdi ama kolumun iyi olduğunu görünce yarım kalan tıp eğitimime devam ettim. Doktorlar bunun bir mucize olmadığını, kendiliğinden geçen kanser türleri olduğunu söyledi. Sadece tesadüftü bu. Ama sen Rab'le bir anlaşma yapmıştın. Evet biliyorum ama ilk önce eğitimimi tamamlamalıyım. Sonra ne yapabilirim bir bakacağım.
Pastör onu ciddi biçimde uyarmış. 2 ay sonra ise bize çocuğun öldüğünü söyledi. Mezmurlar 17:7 ile devam edelim. Göster harika sevgini, ey sana sığınanları saldırganlardan sağ eliyle kurtaran. Rabbin yaptığı bir mucize işin tamamı değildir. Ve siz eğer Rabbin sözüne kulak verirseniz devamı gelecektir. Elbette bir din fanatiğine dönüşmeyin. Bu tuzağa düşen insanlar da var. Birçok görüm ve vahiy aldığını söyleyen ama bahsettiği şeyler hakkında hiçbir fikri olmayan, Rab'le gerçekten bir şey deneyimlememiş olan insanlar var. Buna rağmen diğer insanların hayatlarını yönlendirmeye çalışıyorlar. Bunun sonunda sendelersiniz. Bırakın o işi işin uzmanı yapsın. Doktorlar hastalarla ilgilensin, mühendisler binalarla uğraşsın. Rab pastörler aracılığıyla konuşur çünkü onlar hayatlarını Rab'den duymaya adamıştır. Rabbin bugün bize verdiği mesaj şudur. Onun yaptığı şeyler asla son bulmaz. İnsanlar ona iman ettiklerinde Rab çalışır. Mezmurlar 17:7. Ey sana sığınanları saldırganlardan sağ eliyle kurtaran! Rab'be güvenmeyi öğrendiğiniz zaman koruma altında olacağız. Rabbin sağ eli bizi koruyacak. Düşman bize karşı harekete geçtiğinde Rabbin gücü bizi koruyacak. Evet sevgili kardeşlerim. Şeytan Rabbin sağ eline karşı saldırıya geçtiğinde asla başarılı olamayacaktır. Ama şimdi eğer bir günaha düşer ve o günahın içinde yaşamayı sürdürürseniz Rab bunu bilir ve sizi bereketleyemez. Sizi bereketlemesi imkansızlaşır. Bu yüzden ardı ardına felaketler sizi bulur. Rab Tanrı'nın bugün sizinle paylaşmam için yüreğime koyduğu mesaj bu kardeşler. O halde her şeyden önce Rab Tanrı'nın sizin için iyi şeyler yapacağına iman edin. Rabbin sahip olduğu tüm niyetler iyidir. Rab'de en ufak bir kötülük bulunmaz. O kendine ait olanları incitmez. Rab büyük mucizeler yapacak, büyük merhametini gösterecektir. O hayalini bile kuramayacağınız kadar olağanüstü şeyler yapabilir. Rab şeytanın tüm saldırılarına karşı hayatınızı koruyacaktır. Çünkü şeytan hayatınıza saldırmak üzere geldiğinde Rabbin sağ eline saldırmış olacak. Güvenmeye devam edin. Rab Tanrım, ben tamamen sana aidim. Senin sözüne inanıyorum deyin. Bana vereceğin, vaat ettiğin şeylere mutlaka ulaşacağım deyin ve buna inandığınızı söyleyin. Rab bunları size verecektir. Amin. Lütfen şimdi soru cevap bölümüne geçelim.
Doktor Soares, Rab hangi türden dualara cevap vermez?
Rabbin cevap vermeyeceği birkaç dua vardır kardeşim. Şüpheyle dolu bir biçimde edilen dualar, iman olmadan edilen dualar. Rab onlara cevap vermez. Günah içinde yaşarken edilen dualara cevap vermez. Kutsal kitap der ki Rab böyle duaları duymaz. O yüzden edebileceğimiz en iyi dualar imanla edilen dualardır. Böyle dualar ettiğinizde %100 emin olabilirsiniz ki Rab Tanrı cevap verecek. İkinci soruya geçelim.
Doktor Soares, bir inanlı olarak davranışlarım etrafımdakileri güçlendirebilir mi?
Hem güçlendirebilir hem de zayıflatabilir onları. İnanlı olduğunu söylüyorsun ama diyelim ki bir şey alıp parasını ödemiyorsun ya da dedikodu yapıyorsun. Örnek veriyorum, tabii ki sadece bunları yaptığını söylemiyorum. Eğer <laughs> doğru şekilde davranmazsanız bu onları itecektir. İsa'ya hizmet etmek istemiyorum derseniz mesela bu ters tepki yapacaktır. Diyelim ki Joe İsa'ya iman etti. Joe diye bir arkadaşımız olduğunu varsayalım ve bu arkadaşımız İsa'ya iman etmiş olsun. Joe bir evlilik yaptı ve evlendiği kişinin ailesinden 10 tane erkek, 10 tane kız akrabası oldu. Bir sürü yeğeni akrabası var. Bu akrabaların her bir tanesi ekonomik açıdan gayet iyi durumda. Ama bir tanesi alkolik, diğeri madde bağımlısı, diğeri ise cinsel ahlaksızlık içinde. Joe inanlı olduğunu söylüyor ve herkes Joe'nun diğerlerine iyi bir örnek olmasını bekliyor. Hatta Joe onlara vaaz bile veriyor. Ama daha ilk ayın sonunda gelip onlardan birine diyor ki, bu ay epey sıkışığım, bana birazcık yardım eder misin? Adam şaşıracak, neler oluyor diye düşünecektir. Bu nasıl bir İsa'ymış böyle? İsa ona yardım edemiyor mu ki benden yardım istiyor? Bir sonraki ay gidip tekrar böyle bir şey yaparsa mesela market alışverişi yapmam gerek, benimle birlikte gelip bu ay biraz yardım eder misin? Bunun ardından yine akrabalarından hiçbiri İsa'yı izlemek istemeyecektir. Ama şimdi düşünün, yeni bir aileye giriyorsunuz. O ailede türlü türlü problemler var. Çözüme ihtiyacı olan bir sürü sorun var. Siz duyarlı bir insansınız. Hiç öyle bol keseden konuşmuyorsunuz. Ama bir söz verdiğinizde o sözde duruyorsunuz. Sevecen bir insansınız. Herkes şöyle diyecek, ne kadar harika, hiç yozlaşmamış. Rab her şeyi ona sağlıyor. Biz çok çalıştığımız halde zar zor geçiniyoruz. Elbette durum öyle değildir. Alkole ya da o tür şeylere harcıyorlardır büyük ihtimalle. Ama inanlı olduğunu söyleyen kişi için her şey yolundadır. Çocuklarınız olur, onlar mutlu ve sağlıklı çocuklar olur. Bu şekilde insanlar şöyle diyecek, ben de İsa'yı izlemeliyim sanırım çünkü İsa gerçekten sorunlarımızı çözer. O halde inanlılar olarak dikkatli olmalıyız. Şimdi lütfen yüreğinizi açın bölümüne geçelim.
Doktor Soares, Rabbin sözünü 10 yıldır biliyorum ama kutsal kitaptaki her konuda ruhsal anlayışa sahip olamıyorum. Rabbe her zaman benden ne istediğini göstermesi için dua ediyorum. Ama bir türlü bunu göremiyorum. Dahası bir tümörüm var ve İsa tüm zayıflıklarımızı kendi üzerine yüklemiş olmasına rağmen neden böyle bir acı çekiyorum hiç anlamıyorum. Lütfen Doktor Soares, benim için dua edin ve fikir verin.
Sen anlamıyorum tuzağına kısılıp kalmışsın arkadaşım. Sürekli anlamadığını düşünüp duruyorsun. İsa'nın tüm zayıflıklarımızı üzerine yüklediğini biliyorsun ama kutsal kitabı anlamadığını söylüyorsun. Bence gayet iyi anlıyorsun. Sadece anladığın şeye tam inanmıyorsun. İsa'nın tüm zayıflıklarımızı kendi üzerine yüklediğini nasıl ifade ediyorsun? Çünkü bu kutsal kitapta. Demek ki anlamışsın. Birçok insanın problemi her şeyi anlamaya çalışmalarıdır. Sanki bir yarış içinde gibiler, sürekli diğerlerinden daha fazla şey bilmek isterler. İnsanlar tarafından her şeyi bilen kişi olarak tanınmak isterler. Her şeyi anlamak çok da iyi bir şey değil. Elçi Pavlus bir gün Rab tarafından alınıp yukarıya çıkarıldı. Bu vücuduyla mı yoksa vücudun dışında yaşadığı ruhsal bir deneyim miydi anlamadı. Rab onu cennetin 3. katına çıkardı ve teologlara göre burası Rabbin tahtının olduğu yerdi. Pavlus orada hiçbir insanın duymasına izin verilmeyen şeyler duyduğunu söyledi. Orada çok güzel şeyler ve çok büyük bilgilere erişmişti. Sonra oradan yeryüzüne indirildi. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Söylediğine göre tüm o öğrendiği sırlar yüzünden, o sırların büyüklüğü nedeniyle Rab Tanrı ona hemen yanına şeytandan mesaj getiren bir ruh verdi.
Duyduğu bilgiler benim ya da sizin asla sahip olamayacağı bilgilerdi. Rabbin onun yanına koyduğu şeytan onun yanından hiç ayrılmadı. Sürekli Pavlus'la uğraştı. Çünkü o bilgilere sahip bir insanın şişmesi ve kendisini diğer herkesten üstün görmesi çok kolay ve mümkündü. Elçi Pavlus'un mektuplarını okursanız bu adamın gerçekten Rabbi başka kimsenin tanımadığı bir derinlikte tanıdığını görebilirsiniz. Hristiyan kilisesinin öğretilerini o yazmıştır ama bunun karşılığında yüksek bir bedel ödemeliydi. Yoksa her şeyi kaybedebilirdik. İşte bu yüzden her şeyi bilmeye çalışmak bazen çok da iyi olmaz. Çünkü bunun karşılığında bir bedel ödemeniz gerekir. En iyisi sadece Rabbin bilmenizi istediği şeyleri bilmektir. Rabbe karşı zorluk çıkarmayın. Mesela bazı dinler ortaya çıktı geçmişte. Bu dinler insanlar diğer herkesten daha fazla şey bilmek istediği için ortaya çıktı. Okuma yazması olmayan bir adam vardı. Kaliforniya yakınlarında bir bölgede altın plakalar bulduğunu söyledi. Onları tercüme etti ama kendisinin okuma yazması yoktu. Bu işi kendisine bir meleğin yaptırdığını söylüyordu. Bu şekilde büyük bir din kurdu ama bu plakaları kimsenin görüp incelemesi mümkün değildi. Çünkü onlar yüzyıllar önce yazılmış plakalardı. Ama kimi uzmanlar o çevirilerde Shakespeare'den alıntılar olduğunu bile söylüyorlar mesela. Ama o adam bu çevirilerin üzerine kocaman bir din kondurdu. Rabbin sözüne dayanmayan bir din yarattı. O yüzden yapılacak en iyi şey Rab Tanrı'nın size gösterdiği şeyi izlemektir. Kiliseye geliyorsunuz, buradaki herkes gibi. Rabbin mesajını duyuyorsunuz. Bu mesajları duyduğunuzda anladığınız şeyler Rabbin size verdiği şeylerdir. Rab bize ne fazla ne de az miktarda verir. İhtiyacınız olan şeyi size açıklar ve onun üzerinde düşünüp dua edersiniz. Rabbe size verdiği güçle hizmet edersiniz. Diyelim ki benim 60 kilo ağırlığında bir kahve çuvalını kaldırmaya gücüm yetiyor ama sen en fazla 30 kiloluk bir çuvalı kaldırabiliyorsun. O zaman 60 kiloluk bir çuvalı kaldırmaya çalışma çünkü sırtını incitebilirsin. Eğer sen 60 kiloluk bir çuvalı yerden kaldırıp sırtına atabilen güçte bir insansan ama ben bunu yapacak güçte değilsem ben sadece 30, 40 ya da 20 kiloluk çuvalları taşırım o zaman. Ne kadar utanç verici bir şey. Hayır, utanacak bir şey yok. İnsanların gerçekten yapabildiğiniz şeyleri yaptığınızı görmeleri daha iyi. Kaldıramayacağınız bir şeyi kaldırmaya çalışıp ertesi gün ah sırtımı incittim demeniz, sakat gibi yürümeniz daha kötüdür. Sevgili kardeşlerim, Rab Tanrı'nın size söylediği sözleri takip edin. O sözler sizi asla yarı yolda bırakmaz. O sözler hayatınıza büyük bereket getirir. Şimdi lütfen ayağa kalkın sevgili dostlarım. Sizler için dua etmek istiyorum. İsa Mesih'in adında. Baba, şimdi senin yüce huzurunda duruyoruz. Burada İsa Mesih'in adında bize ait olan şeyleri almak için bulunuyoruz. Sevgili Baba, bugün biz İsa Mesih'in nasıl mucizeler yaptığını gördük ve dinledik. Rab o mucizeler yaptı ama insanlar da gelip ona dokunabilmek için çaba gösterdiler. Bunun ardından sevgili Baba, senin merhametini ve bize iyilik yapmaktaki yetkinliğini gördük. Bize yaptığın iyilikleri nasıl büyüttüğünü, arttırdığını, onları daha büyük bereketlere dönüştürdüğünü gördük. Baba, bu bereketler hepimiz içindir. Sana güvenen herkesi sen kesinlikle korursun. Ve sevgili Rab, şu anda imanımı tüm bu insanların imanı ile birleştiriyorum. Onların hepsini senin onur ve yüceliğin için bereketliyorum. Şeytana gitmesini emrediyorum. Senin hizmetlerini ulaştırıyorum Rab.
Baba, tüm bunları İsa Mesih'in adında yapıyorum. Bize yaptığın iyilikleri büyüt, artır, onları daha büyük bereketlere dönüştür Rab. İsa Mesih'in adında ve onun isminde şeytana bu hayatları şimdi hemen terk etmesini emrediyorum. Git, git ve bir daha geri dönme. İsa Mesih'in adında.
Há 40 anos,
Mucizelere inanır mısınız?
o missionário tem sido usado para curar e abençoar
Gelin mucizeleri görün. Tam 40 yıldır Brezilya'da mucizeler oluyor. Mesela bu gördüğünüz bebek. Doğuştan ayağı sakat ama edilen tek bir duayla ayağı düzeliyor.
milhares de pessoas com a unção que recebeu de Deus.
Mucizeler tam 40 senedir oluyor. Brezilya'da yüz binlerce kişi toplanıyor ve mucizelerle şifa buluyor.
Há 40 anos, cegos veem e coxos andam.
Hem de milyonlar buna şahit oluyor. Körlerin gözleri açılıyor. Sağırlar duymaya başlıyor.
Os leprosos são limpos e os surdos ouvem.
Sakatlar yürüyor. Bu teyze 15 senedir sağır ama edilen tek bir duayla duymaya başlıyor.
Os pobres são abençoados pelo poder de Deus.
Sokaklarda yaşayan, evsiz olan bu teyze için dua etmeye başlıyorlar. Ve kısa süre sonra bu kadın ev sahibi oluyor.
Yasmin nasceu com uma doença rara.
Mesela Yasmin. Yasmin doğuştan ayakları sakat olarak doğuyor.
Mesmo após 3 cirurgias, os médicos não puderam ajudá-la.
Omuriliği normal değil. Doktorlar 3 kere ameliyat yapıyorlar ama ne omuriliğini ne ayaklarını düzeltebiliyorlar.
Seus ossos eram tortos.
Yasmin geceleri kiremitten yapılan yatakta yatıyor çünkü omuriliğindeki bozukluk nedeniyle acı içindeyken normal yatakta yatamıyor.
Para corrigir a postura, Yasmin dormia numa telha colonial. Ela não podia andar.
Yasmin hayatı boyunca yürüyemiyor.
Até agora.
Ayakta bile duramıyor. Ta ki Doktor Soares'le karşılaşana kadar.
Veja este incrível milagre.
Doktor Soares ettiği tek bir duayla Rabbin gücüyle, iman gücüyle, mucizeyle bu kız koşmaya başlıyor.
Hoje é o seu dia.
Hem de on binlerin gözü önünde, televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor.
Sua hora chegou. Venha, curta nossa página.
40 yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor.
Escreva-nos agora. Deixe-nos orar por você.
Dua ediyorlar. Rabbin gücüyle şifa buluyorlar.
Acredite, e o milagre será seu.
Mucize buluyorlar. Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor.
Deus está vivo e é fiel.
Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.